Anında bu vatanın bekası, milletin güvenliği için görevine giderken elim bir trafik kazasında şehadet şerbetini içen iki şehitimizi yarın sevgili Habibine komşu eyle, ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Aile fertlerine, yakınlarına, akrabalarına,
Şad, mekanı cennet olsun. Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Er Yılmaz'ın özgeçmişi. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Manisa ilinin Akhisar ilçesinde doğmuştur. İl on Ekim iki bin yirmi beş gün tarihinde görev için gittiği Sakarya ilinin Akyazı ilçesinde meydana gelen elim trafik kazası sonucunda şehit olmuştur. Merhum evli olup iki çocuk babasıdır.
dostlarına gönül vererek huzurunda açtık ellerimizi. Limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Şehitler için onlar ölülerdir demeyin. Zira onlar diridir, siz anlayamazsınız. Ya Rabbi, şehitlerimizi âli makamlarda misafir eyle. Kendilerini sevgili Habibine komşu eyle. Yakınlarına şefaatlarından müstefid ol. Sabırlar ihsan ve ikram eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda memleketlerine uğurluyoruz. Zat-ı ilahiyene iman ederek.
Sağa, sola, dön! Yerlerinize marş marş!